Hayat tercihtir.
Kampüs dünya, hayaller gerçek. Her adımda bilgi, her köşede emek. Doğru tercih, güçlü bir gelecek.
Hayat tercihtir. Seç yolunu.
Aday öğrencilerin rehber kılavuz programı Hayat Tercihler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Tercih dönemi başladı. Akıllarda bir sürü soru var. Hangi üniversite, hangi bölüm, nasıl bir kampüs hayatı gibi. Bugün de Üsküdar Üniversitesi 3. sınıf Tıp Fakültesinden Hatice arkadaşımız yanımda.
Evet.
Hatice merhaba.
Merhaba.
Şimdi birazcık tercih döneminin başlarına gitmek istiyorum aslında.
Evet.
Onca yıl öncesinde tıp bölümünü seçerken böyle yani zorlayıcı bir bölümü tercih ederken neler etkili oldu üzerinde?
Ya benim bu çocukluk hayalimdi zaten.
Hı hı.
İnsanlara yardım etmeyi seviyorum. O yüzden hani ya zaten ablam da tıp okuyor.
Hı hı.
O yüzden benim de ilgimi çekiyordu.
Biraz da önünde örnek olmuş oldu, görmüş oldum bölümün şeylerin, detaylarını.
Evet. Evet.
Mesleğe daha yatkın hissediyorum diyebileceğin belki bir staj anın olabilir veya simülasyon laboratuvarlarınızda bir anın olabilir gibi.
Hı, evet. Tamam. Biz önce eğitimleri derslere görüyoruz başta.
Hı hı.
Sonra önce teori, sonra pratik yapıyoruz.
Hı hı.
Pratikler işe yarıyor. Yani daha yardımcı oluyor bana.
Evet.
Sonra ikinci sınıfta yaz tatilinde biz NPS Beyin Hastanesi'nde staj yaptık.
Hı hı.
Orada işte ameliyatlara girdik, hocaları dinledik. Orada işte bana daha iyi olmuştu.
Gerçek bir ameliyatın içinde bulundunuz mu yani?
Evet, bulunduk. 2-3 kere evet.
Üçüncü sınıfta mı?
İkinci sınıfın yaz tatilinde.
Hımm. Birazcık da, işte, bunu aslında bilmiyorum ve aday arkadaşlarımızın da aklında soru işaretleri olduğunu düşünüyorum. O yüzden 1. 2. 3. sınıf hakkında böyle en azından gördüğün kadarıyla kısaca böyle bir müfredat hakkında da bilgi verebilir misin?
Birinci sınıfta tıpa başlangıç dersleriyle başlıyoruz. İşte tıp tarihi olsun, daha kolay, daha basit şeylerle.
Hı hı. Teorikten ilerliyorsunuz.
Evet. İkinci sınıfta da o şekilde devam ediyoruz. İşte anatomi dersi olsun, yine kemikler, kıkırdaklar diye daha basit şeylerden başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonra 3'e geçince klinik dersleri başlıyor. İşte dahiliye, pediatri, genel cerrahi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani pek zorlanmıyoruz. Hocalar yardımcı oluyor her konuda.
Hı hı.
Güzel gidiyor.
O zaman burada şuradan geçeyim birazcık da. Bizim mesela kendi fakültemde hocalarımızla iletişimimiz çok daha rahat oluyor. Sürekli onlara ulaşabilir oluyoruz.
Hı hı.
Ya sizin fakültenizde bu durum nasıl peki?
Gayet iyi. Yani derste istediğimiz soruyu sorabiliyoruz.
Hı hı.
Çekinmeden, sıkılmadan cevap veriyorlar.
Hı hı.
Ya da işte ders sonunda odalarına gidebiliyoruz. Ya da yemek yerken öğle araları beraber yemek yiyoruz, sohbet oluyor.
Hı hı. Yani her an hocalarınıza ulaşabiliyorsunuz siz de.
Evet, ulaşabiliyoruz. <chuckles>
Çok güzel. Peki, bu laboratuvarlarınız, işte gördüğünüz simülasyon, çünkü birkaç kez görme fırsatım oldu o laboratuvar ortamlarınızı.
Hı hı.
O ortamlar sence mesela pratik ve teorik denge açısından nasıl bir şey sağlıyor?
Gayet yeterli.
Hı hı.
Yani histoloji laboratuvarlarımız, yani mikroskoplarımız her kişiye bir tane mikroskop düşüyor.
Hı hı. Hıı.
O yüzden iyi oluyor ders şeyimiz.
Sonra kadavralarımız yine 2 tane kadavramız bulunuyor. O yüzden yeterli oluyor.
Hı hı.
Zaten derslerimizi grup grup bölerek yapıyoruz. O yüzden hani 20-30 kişi oluyor bir grupta.
Hı hı.
2 saat ders boyunca istediğini sorabiliyorsun hocaya. Yeterli oluyor her şey.
Hı hı.
Evet.
Yani aslında neredeyse birebir hastanede gibi bir hastayla etkileşim alabiliyor gibi oluyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Peki kliniğe geçiş sürecinizdeki uygulamalı eğitimleriniz, hani bu daha doğrusu gerçek okul şeyinden, okuldansa gerçek hastane dönemine seni nasıl hazırlıyor?
Yani pratik yaptırıyor sürekli.
Hı hı.
Yani ilk acil yardım eğitimlerimiz oluyor. Bunu kulüplerde düzenliyor.
Hı hı.
Hocalarımız da ekstra bize yardımcı oluyor.
Hı hı.
İşte kan alımı olsun, ilk yardım, CPR olsun her şeyi yapmış oluyoruz kliniğe geçmeden önce.
Hı hı.
Ya da işte hasta simülasyon laboratuvarlarımız var. Orada işte biri hasta oluyor, biri doktor oluyor, biri hasta yakını.
Hı hı.
Bu tarz şeyler yapıyoruz.
Sırayla birbirinizin muayene ediyorsunuz.
Evet, evet. Evet, anamnez alıyoruz falan. Yani yeterli.
Ya çok da keyifli.
Evet, evet.
Hı hı. Peki birazcık da böyle senin gelecek hedeflerini de duymak istiyorum. Mesela uzmanlık alanı olarak ne düşünüyorsun şu anda?
Yani şu an pediatri düşünüyorum.
Hı hı.
<chuckles> Çocukları seviyorum. O yüzden hani hem daha eğlenceli oluyor pediatri ama işte 4'e 5'te stajda görüp daha da netleşecektir o.
Hı hı. Tabii illaki değişir belki fikirlerin.
<chuckles> Evet, evet.
Bir de böyle genelde tıpa karşı bir işte tıp okursam hayatım tamamen okulum olur. Bu tarz böyle bir ön yargılar da denilebilir. Tam ben de bilmiyorum.
Evet.
Sence sosyal hayatını dengeleyebilmek adına okul sağladığı etkinlikler olabilir veya başka bir şey olabilir.
<chuckles>
Hani seni sosyal hayatta nasıl şekillendiriyor?
Ben de okulu seçmeden önce bana da işte hayatın sadece ders olacak diyorlardı.
Hı hı.
Ama hiç öyle olmuyor. Yani okul merkezi konumda olduğu için hani istediğin yere gidip gelebiliyorsun.
Hı hı.
Toplu taşıma çok iyi.
Hı hı.
Bir de işte okulun düzenlediği seminerler, kulüpler, etkinlikler sosyalleşmemize yeterli oluyor.
Hı hı. Bir de senin tercih tanıtım dönemlerinde de çalıştığını biliyorum.
Evet.
Oradan da bir arkadaş çevren illaki oluşmuştur vesaire.
Evet, evet. <chuckles>
Çok güzel. Bir de son olarak tüm konuklarımıza sorduğumuz bir soruyu sormak istiyorum. Tıp okumak isteyen ama böyle bir kararsızlıkları olabilen arkadaşlarımıza, aday arkadaşlarımıza yönelik ne gibi şeyler söyleyebilirsin?
Yani önce gerçekten tıpı istiyorlar mı? Onu şey yapsınlar.
Hı hı.
Çünkü gerçekten zor. Çalışma süresi olsun, ezber olsun, azimli olsunlar.
Hı hı.
Yani zaten düzenli olarak çalışıyorsa tıpı bir şekilde halledebiliyor.
Hı hı.
Düzenli bir çalışma şeyi olsun, saati, düzeni, her şeyi.
Hı hı. Tıp fakültesinde seni zorlayan yanları böyle daha çok neler oldu ve bu zorlandığın yönlerin üstünden nasıl başa çıktın, bunların üstesinden nasıl geldin?
Zorlandığım dersler oldu.
Hı hı.
Histoloji dersi mesela 2.
Hı hı.
sınıfta beni çok zorlamıştı. Sonra ben o an böyle finale çalış, finalden kalmışım, bütüye hazırlanıyorum.
Hı hı.
O an çok zorlanmıştım.
Hı hı.
Hani ben acaba yapamıyor muyum, acaba tıpı bıraksam mı diye düşünüyordum. O sıra arkadaşlarım çok yardımcı oldu.
Hı hı.
Hani her gün buluştuk, beraber ders çalıştık kütüphanelerde ya da işte ailem destek oldu.
Hı hı.
O şey bir şekilde hallediyorsun ama herkesin bir hani tıpı bıraksam mı şeyi oluyor.
Acaba mı yeri oluyor herhalde.
<chuckles> Evet.
Bir de böyle sosyal ortamlarınız mesela, evet söyledin çok fazla ortam var diye ama mesela kütüphane ortamlarınız olabilir ya da arkadaşlarınızla en çok vakit geçirdiğiniz yerler olabilir.
Hı hı.
Hani oralardan da örnek verebilir misin?
Okulun kütüphanesi gayet yeterli oluyor. Güzel bir bahçesi var.
Hı hı. Hı hı.
Yani kütüphaneye gidiyoruz, orada ders çalışıyoruz, sonra bahçeye çıkıyoruz falan ya da okulun yanında birkaç tane böyle kafe var.
Hı hı. Hı hı.
Kahve içebileceğimiz ya da gezebileceğimiz böyle AVM tarzı şeyler bir sürü var.
Hı hı.
Ya da işte Üsküdar'a yakın olması çok iyi. Canımız sıkıldığında Üsküdar'a gidiyoruz, vapura biniyoruz, Beşiktaş öyle.
Sanırım İstanbul'da ve Üsküdar Üniversitesi'nde okumanın en güzel yanlarından biri.
Evet. <chuckles> Gerçekten ulaşım çok kolay olduğu için hani bir sıkıntı yaşamıyoruz.
<chuckles>
Hani trafik derdimiz de yok.
Hı hı.
Toplu taşıma çok iyi.
Evet.
Yani sosyal hayatımız gayet iyi. Bir de işte tıp okuyorum deyince etraftaki insanların işte "A, tıp okuyorsun." derken böyle şey, o çok güzel bir his.
Evet.
Sonra bir sürü etkinlikler oluyor.
Hı hı.
İster okulda olsun ya da farklı okullarda olsun. Yani oralara da gidiyoruz.
Hı hı.
Eğlenceli oluyor. Sosyalleşebiliyoruz yani.
Müthiş bir şey o zaman.
<chuckles> Evet.
Özellikle de tıp fakültesinde okuyan biri için. Çünkü çok fazla yoğun ders saatleriniz oluyor, sürekli çalışmanız gerekiyor, finalleriniz çok daha zor oluyor.
Evet, evet. Evet.
O yüzden böyle bir dönem içinde en azından sosyal hayatınıza ayırabilecek vaktinizin olması da çok etkileyici.
Evet. Evet, evet oluyor.
O zaman teşekkür ederiz.
Rica ederim. <chuckles>
Hayat Tercihtir'in bugünkü bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki Hayat Tercihtir'de görüşmek üzere.
Hep ileri beyin bura, tam kalbinde bilgi.